Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde develer tellak, pireler berber iken küçük bir kasabada Miran adında bir padişah varmış. Kraliçesi ise Reyyan'mış. Üç tane güzeller mi güzel kızları varmış. İpek, Cansu, Gökçe. Bu kızlar ve annesi öyle güzellermiş ki aynaya baktıklarında kendilerini göremeden ayna çatlıyormuş. Bir gün kötü cadı padişahtan intikam almak için kızların dadısı yerine geçmiş. Bir hafta boyunca onlarla öyle bir güven kazanmış ki onlardan en yakın arkadaşları olmuş. Bir gün çözümünüzü buldum diyerekten saraya toplamış herkese. Durgun bir suyu kase, kasenin içine koyaraktan kızların yüzüne doğru tutmuş. Kızlar bakarak bakmışlar. Su birden kaynayaraktan patlamış. Kızlar güzelliğini yitirmişler. Annelerine bakınca anneleri de güzelliğini yitirmişti. Bir yıl boyunca kötü cadıyı aramışlardı ama cadıdan hiçbir iz yoktu. Cadı sanki yer yarılmış da içine girmişti. Bir yıl sonra bir insan gelerekten çözümünüzü buldum diyerekten kızların önüne gelmişti. Kasenin içine bir sürü ot koyaraktan ezmişti. Yemyeşil bir şey olmuştu. Kızlar içine bakaraktan bakmışlardı. İnsan onların yüzüne çarptıktan bir gün sonra o kadar güzel olmuşlardı kızlar eski güzelliğinden daha güzellerdi. Bu sefer aynaya bakınca aynanın parçası kalmamıştı. Çatlamışlardı. Artık mutlu bir son yaşamışlardı.